Bir terörle mücadele operasyonundan bahsediyoruz. Dün de vardı, bugün devam ediyor. Neler yaşanıyor ve neler bekleniyor? Bunları konuşacağız, değerlendireceğiz konuklarımızla birlikte. Stüdyoda İstanbul Medeniyet Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İsmail Ermağan var. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Hamza Bey.
Teşekkürler. Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özcan da bizimle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. E tabi müsaadenizle stüdyodan başlayacağız çünkü e, grafiklerimiz var. E, yine e, görüntüler üzerine de konuşmuş olacağız. Öncelikle tabi buradaki e, grafikte, haritada şunu görüyoruz. E, terör örgütünün e, Suriye'nin kuzeydoğusundaki varlığı, işgali. Ama biz tabii ki de Halep'ten konuşuyoruz. Çünkü Halep'te de iki mahallenin içinde özellikle terör örgütü varlığı bulunuyor. Başlayalım hocam. Halep. bir Nisan'da aslında ayrı bir mutabakat vardı. on Mart mutabakatından konuşuyoruz. Terör örgütü bu mutabakata uymadı ama Halep'te de uymadığı bir mutabakat vardı. Bunun yanı sıra da yine Suriye güçlerine ve sivillere yönelik saldırılarını sürdürdü. Bugün de tahliye edilen sivillere yönelik saldırıları vardı. Bir terör eyleminden bahsediyoruz. Ne olacak Halep'te iki gündür devam eden bu operasyonlarda?
Evet, öncelikle e, buradaki ölenlere ve e, kendisini oraya burada barış getirmek için adayanlara biraz selam etmek istiyorum. Çünkü şu sebeple selam etmek istiyorum. Burada e, bu coğrafyada müsaadenizle e, bazı şeyler göstermek istiyorum. Bütün seyircilerimiz de biliyor ki Türkiye coğrafyasının sadece bu Suriye ile komşu olduğu değil.
Hı hı.
Bunun daha aşağıları, Irak'ın daha aşağıları.
Hı hı.
Türkiye dedeleriyle birlikte, dedeleri, Suriye'nin de dedeleri, Irak'ın da dedeleri, e, Halep'in de dedeleri, Kamışlı'nın da dedeleri bu coğrafyada beraber yaşadılar.
Evet.
Bu beraberliği bir türlü bazıları anlamak istemedi. Az önce Sayın Hakan Fidan Dışişleri Bakanı ifade etti Hamza Bey.
Hı hı.
Şimdi ben yurt dışında e, toplantılara katıldım.
Hı hı.
Orada da şunu gördüm. Bu geçmiş dedelerimizin ortak tarihini neden bataklığa itelemek istiyoruz? Bunu İsrail istiyor diye mi istiyoruz?
Hı hı.
Yani bunu İsrail, halbuki bu İsrail bu e, burada işgal bölgelerini yapmışsınız.
Evet. Golan Tepelerindeki işgal bölgeleri kırmızı olarak gözüküyor haritada.
Şimdi e, evet, şimdi bu Osmanlı geçmişinde Halep, Antep zaten hani bizim Kürtlerimiz, Türkiye'nin Kürtleri ve onların akrabaları buralarda var.
Hı hı.
Hani e, özellikle şunu söylüyorum. İki farklı Birbiriyle çelişen gibi görünen, aslında birbirini tamamlayan tez. Hı hı. Bunu özellikle anlatmak istiyorum. Birincisi, bizim Kürtlerimiz ve Suriye'nin Kürtleri, Irak'ın Kürtleri bu coğrafyanın asli unsurlarıdır. Bu coğrafyada biz beraber yaşadık. Hı hı. Neden e, sürekli sürekli ayrılıkçı, böyle e, savaş çağırıcı tezlere iman ediyorlar? Ya onu, o kelimeyi özellikle çiziyorum. Hı hı. Yani dünyada sekiz bin halk var, iki yüz devlet var. Şimdi tabii ki Suriye'deki Kürtlere Esad ailesinin vermediği e, Türkiye'den göç edenlere bir kimlik. Kimseyi yok sayamazsınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Amerika'nın askerleri Kenan Evren döneminde, özellikle altını çiziyorum, Amerika'nın askerleri Kürtçe yasaklamıştır. Kürtçe Türkiye'nin asli unsurlarından bir tanesidir. Yani bu konuda da fobik korkmaya gerek yoktur. Çünkü biz neysek beraberiz. Hı hı. Ama şimdi günlerdir konuşuyoruz. Mutabakat deniliyor. Şimdi Sağır Sultan bile biliyor ki burada ayrılıksı bir, yani özerksi bir yapı neden istenir? Hani neden?
Evet.
E, bu e, Öcalan'ın da ifade ettiği nihayetinde hani Türkiye'li bir vizyon. Şimdi Türkiye doksan milyonluk bir ülke. NATO üyesi ve e, şu an bir savaş çıksın beş milyon insan Taksim Meydanı'nda toplanır. Toplanmaz mı Hamza Bey? Neden yok otuz binmiş, yok yüz binmiş, yok seksen binmiş sayılarla mı Türkiye'yi korkutacaksınız? Buna gerek yoktu. Hı hı. Şimdi buradaki o savaşlar, o hareketler ve biz bunu hep ispatlandı maalesef. Yani buradaki tünellerde doksanlı yıllarda dağlarda ölenlerin çoğu yurt dışındakilerden gelen ajanlar çıktı. Hı hı. Güçlü bir Türkiye'yi istemiyorlar. Güçlü bir Türkiye'de Gabar'da çıkan petrol var. Güçlü bir Türkiye'de Hakkari'de birinci sınıf muamele gören Kürt var. Gelecek İzmir'de yatırımını yap- yapan Kürt vatandaşı var. Beraber. Şimdi herkes de biliyor ki bu ayrılıkçı hareketler üzerinden yarının Ukrayna'sı, Türkiye'si, Rusya'sı yaşanmak istiyor. Ben e, bunu anlatmaya çalıştım. Türkiye'de kültürel e, Kürtlenme gerekiyor dedim. O hareketleri destekliyoruz dedim. Hı hı. Kürt Araştırma Merkezi'nden tutalım, Kürt e, Ben bir Türk olarak Kürtçe seçmeli dil olarak öğreneyim, bunları yapalım. Kürtler ortak arkadaşlarımız. Ama siz bu
Ama Suriye'de bir terörsüz bölge geleceğine bir karşılık vardı diyorsunuz.
terörsüz Türkiye eşittir terörsüz Türkiye, terörsüz bölge.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey. Siz e, Şampiyonlar Ligi'ne gideceksiniz. Türkiye Ligi'ne gideceksiniz. Ama e, böyle herkesin anlayacağı özerksi bir hareket, işte hemen İsrail'in onlarca açıklamaları. Niye? Çünkü artık bir hani İsrail'de boş verin. Başka bir bugün başka bir aktör gelir. Yani bence Türkiye'yi çok zorladılar. Türkiye çok stratejik bir sabır yaptı. Hala bakın biz böyle konuşuyoruz ama bizi dinleyenler birileri e, hocamın kafasını yıkamışlar diyorlar. E, hocam e, Kürtleri sevmiyor musun diyorlar. Beraber, beraberiz. Ben sizin için de konuşuyorum. Hı hı. Ama hiçbir yerde hangi devlet kendisine yarın yönelecek olaya evet der. Ben buradan e, bu savaşı üzülerek izliyorum. Onu baştan söyleyeyim. Hı hı. E, burada iki milyonluk e, Suriye'deki Kürtlere ülkenin yüzde otuzunu teslim etmek bir kere zaten akla, mantığa aykırı bir olay.
Hı hı.
E, S D G'nin içerisinde yüz, e, en az yarısı kadar olan Arapların, aşiretlerin yani Şam yönetimiyle savaşacağını beklemek akla aykırı bir olay. Hı hı. Yani e, su e, Türkiye'nin burada bu bölgelerinde zaten yirmi bin askeri vardı. Bunları silikleştirmek akla aykırı bir olay. Türkiye'nin o doksan milyon İHA'sı, SİHA'sı, tankı, Altay'ı, şunu bunu e, hiç saymak akla aykırı bir olay. Hı hı. Türkiye çoktandır antrenmanlı, doğuştan antrenmanlı.
Evet.
Yani ben Peki. Hamza Bey e, korkmaya gerek yok diyorum. Yani hı hı. ülke olarak niye? Çünkü beş senemiz kaldı. beş sene uçakları da uçuracağız. Kuantum bilgisayarları da yapacağız. Ve e, bunları başaracağız. Göreceksiniz. Ölmezsek bunları göreceğiz. Ve ama
Şimdi diyorsunuz ki bu sürecin ama önünü tıkamak isteyen belki başka üçüncü güçler tarafından da kullanılan, ki buna ilişkin tabii İsrail'in işaret edildiği bir yapıdan, o yapının karşıda hem Türkiye'nin hem de Şam'ın sabrının taştığını ifade ediyoruz yani hocam. Devam edelim. Merve hocama da bir söz verelim. Ee, hocam e, ne dersiniz? Yani dünkü operasyonun bugünkü devamı Halep'ten başladı ama hocam tabii Suriye'nin geneline de dikkati çekti. E, Halep'teki operasyon sonrası yeni bir mutabakatla, diplomasiyle, diyalogla çözüm olur mu? Yoksa bu haritadaki sarı bölgede yeni çatışmalara da şahit olacağız ve aktaracağız mı? Nedir öngörünüz?
Hocam gerçekten hani geniş kapsamlı tarihsel boyutuyla da aslında ele aldı.
Evet.
Bizim açımızdan bu coğrafya son derece önemli. Sadece böyle konjektürel ya da an itibariyle e, öneminden değil, aynı zamanda tarihsel öneminden de bahsediyoruz. Netice bin yetmiş bir sonrasında e, Türkler Anadolu'ya geldiği günden bu yana her coğrafyada bizim iletişimimiz, e, e, etkileşimimiz söz konusu.
Evet.
Ama Suriye konusu dediğimizde tabii ayrı bir başlık açmamız gerekiyor. Çünkü gerek stratejik konumu, gerek jeopolitik konumu, aynı zamanda bizim dokuz yüz on bir kilometrelik bir de sınır hattımızın olması son derece dikkate değer.
Hı hı.
Sizin belirttiğiniz gibi aslında Hamza Bey çok uzun süredir bu konuyu konuşuyoruz. sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten bu yana biz Suriye'de istikrar için özellikle adım atmaya çalışıyoruz ve aynı zamanda da geçen bir yıllık süreç içerisinde Suriye'nin, e, önemli derecede ilerlediğini de gördük.
Hı hı.
Yani bugün, e, Sezar yaptırımlarının kaldırıldığı, Ahmet Şara'nın küresel sistemde gerek Birleşmiş Milletler nezdinde yaptığı konuşma, gerek Trump'la yapmış olduğu o görüşmeler sonrasında gerçekten önemli bir adım atılmıştı.
Evet.
Fakat on Mart mütabakatı ve S D G'nin buna uymaması özellikle hepimizin üzerinde durduğu ve istikrarsızlaştırıcı politikaların en başında gelen sorunlardan biriydi.
Hı hı.
Maalesef ki an itibariyle Halep'te gördüğümüz süreç S D G yapısının zaman kazanma ya da on Mart mütabakatına uymama konusunda Türkiye'nin endişelerinin ne kadar haklı olduğunu gösteriyor. Oyun oynayan çocukların hedef alındığı bir süreci gördük. Çok üzülerek bu sürecin neye evrileceğine dair net bir çerçeve çizmenin ne kadar zor olduğunun altını çizmem gerekiyor. Bir yandan da hemen şunu eklemek gerekiyor sanırım. E, Sayın Hakan Fidan da bugün, e, belirtti. Şimdi buradaki gelişmelerin hiçbiri, e, tesadüf olarak karşımıza çıkan durumlar değil. S D G yapısı Suriye'nin yüzde otuzluk kısmını işgal altında tutuyor ve bu yüzde otuzluk kısım içerisinde Rakka, Deir Zor gibi bölgelerde, e, hidrokarbon rezervleri, Tişrin Barajı'nın bulunduğu yerde su kaynakları söz konusu ve bunlar aslında Suriye halkının olması gereken kaynaklar. on Mart mütabakatında ne demişlerdi? Hem askeri anlamda bir entegrasyon hem de iktisadi olarak bu bölgelerin Şam yönetimine devredilmesi vardı ki bu da iktisadi entegrasyonu karşımıza çıkarıyordu. Fakat S D G an itibariyle bunu elinde bir koz, kendisi için bir, e, iktisadi güvence haline getirmiş durumda. Bir yandan da Halep'ten bahsederken şunu belki söylemek gerekiyor. Az önce haritada da gördük. Orada kırmızı bir, e, hat karşımıza çıkıyor. M dört karayolu son derece önemli. Bölgenin ana can damarlarından biri, ana hatlardan bir tanesi ve buradaki bu stratejik konumla birlikte Halep'i düşünecek olursak M beş, M dört karayollarının kesişim noktasında ticaret, lojistik, ekonomik, askeri hareketlilik kabiliyetini engelleme bağlamında dahi sadece S D G'nin attığı bu adımı ayrı başlıklarla okumamız gerekecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bununla birlikte neden bugün çatışma başladı diye belki de Hamza Bey düşünmek gerekiyor. Çünkü son derece önemli günlerden geçtiğimizi görüyoruz. Özellikle geçtiğimiz birkaç gün içerisinde, e, S D G ile alakalı olarak, e, Türkiye'nin yapmış olduğu açıklamalar, on Mart mütabakatına uyma çağrıları ve zamanın dolduğuna ilişkin açıklamalar son derece önemliydi.
Hı hı.
Ama bir yandan da hemen belki şunu eklememiz gerekiyor. Geçtiğimiz günlerde Şam yönetimi e, ve İsrail'in e, dahil olduğu, Amerika Birleşik Devletleri'nin de aslında bu sürecin içerisinde yer aldığı görüşmeler yapılmıştı.
Evet.
Dolayısıyla bölgedeki jeopolitik denklemin ve sürecin değişmeye başladığı bir hat karşımıza çıktı diyebiliriz ama an itibariyle de şunu söylemek gerekiyor. Bugün Şam yönetiminde S D G'nin e, ne kadar kural tanımaz, zaman kazanmaya yönelik sivilleri yeniden hedef alacak şekilde hareket ettiğinin artık kırmızı çizgisini çizdi ki biz güvenlik güçlerinin burada hızlı bir şekilde aksiyon almaya başladığını gördük. Yani Suriye'de yeni yönetim e, tüm halkı kucaklayacak, tüm halkı korumaya ilişkin adımlar atarak Halep'teki süreci yönetmeye çalışıyor ve bu da an itibariyle tüm küresel sistemde görülüyor. Gerçekten kritik bir eşikteyiz.
Evet.
Jeopolitik bir sapmaya evrilebilir e, buradaki süreç. Çünkü Halep çok kozmopolitik bir yapı. Gerçekten de bu da son derece önemli.
Evet.
Siyasi uzlaşı noktasında sorunların çıkmaması için inanılmaz bir dengenin de askeri politikanın yanı sıra takip edildiğini unutmamak gerekiyor Hamza Bey.
Evet.